Kıymetli izleyenler, değerli takipçilerimiz, Mudanya, Giritya ve Yanyalılar Derneği'ndeyiz.
Giritler ve Yanyalılar.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz bizi ağırladığı için ve çok önemli bir çalışmaya da bugünlerde imza atıyorlar. Ankara Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Öğretim Görevlisi Sayın Hakan Güleç şu anda burada bir çalışma yapıyor. Gastronomi dediğimize göre konu mutfak. Ee, hocam burada ne yapıyoruz? Bize açıklar mısınız? Şu anda yaptığınız çalışma hakkında izleyenlerimizi bilgilendirir misiniz?
Ee, öncelikle merhaba. Ee, Giritya'ya e, ben bir teşekkür etmek istiyorum e, Zehra Hanım'a, başkanımıza. Ee, şimdi buradaki çalışmamız akademik bir çalışma. E, tabii gastronomi deyince hep mutfak akla geliyor. Aynı zamanda mutfağın bir kültürü de var. Yani mutfak kültürü e, toplumlar için en az değişen veya neredeyse belki e, değişmeyen e, ve kuşaktan kuşağa aktarılan e, önemli bir e, sosyal e, varlık diyelim, bir birikim diyelim. Tıpkı dilimiz gibi veya atasözleri gibi kuşaktan kuşağa aktarılan, işte anneden kızına veya yakın çevresine aktarılan bir birikim, kültürel bir birikim. Dolayısıyla burada Mudanya'da da aslında korkunç bir birikim mutfak anlamında söz konusu. Bunu şöyle diyebiliriz. Yani Bursa'mızın çok kadim bir mutfak kültürü var. Aynı zamanda yakın çevresinin, Mudanya gibi deniz kenarındaki ilçelerin de mutfak anlamında bir birikimi var. Örneğin burada bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan mübadelesiyle Yunanistan ve Türkiye arasında bir anlaşma neticesinde karşılıklı bir toplum değiş tokuşu olmuş ve buraya, Mudanya'mıza bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dört aralığında Yunanistan'dan ve adalardan, bilhassa Girit adasından göçmenler gelmiş, göçmen diyelim, yani orada bulunan Türkler gelmiş. Tabii geldiklerinde yanlarında kendileriyle beraber kültürlerini de, birikimlerini de beraber getirmişler. Bunlardan bir tanesi de mutfak kültürü. Biz şimdi burada bu küçük girizgahtan sonra buradaki Mudanya'daki Giritlilerin mutfağını anlamaya çalışıyoruz. Bursa mutfağıyla nasıl etkileşmişler? Kültürel anlamda illaki değiş tokuş olmuş. Yani buradaki gelen insanlarla Yerli insanlar bir zaman içerisinde etkileşim içine girmişler. Kız alıp kız vermişler. Kültürleri bir noktada kaynaşmaya başlamış. Biz burada bu kültürel değişim, dönüşüm ne kadar olmuş, buraya göçmen olarak gelmiş, sonradan buranın yerlisi haline gelmiş Girit kökenli vatandaşlarımız bu mutfaklarını burada şu anda nasıl yaşatıyorlar? Ne, ne gibi durumları var? Yemeklerin hikayeleri neler? Yanlarında işte anneanneleri, babaanneleri bir şeyler getirdiler ama aynı zamanda hikayelerini de getirdiler. Kullandıkları işte araçlar, gereçler nelerdi? E, mutfak kültürünü oluşturan diğer e, unsurlar. E, bunların hepsini bir kayıt altına, bir yazılı tarih e, altına e, toplamaya çalışıyoruz. E, çalışmamızın e, ana amacı bu şekildedir.
Evet başkanım, e, bu çalışma için sizi tebrik ediyoruz. Girit mutfağı, Girit kültürü gerçekten ülkemizin çok büyük bir kazanımı. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim tebrik ettiğiniz için öncelikle. Ee, bizim zaten kuruluş amacımız bu. Biz kültürümüzü yaşatmak, yaymak ve gelecek kuşaklara aktarmak üzere derneğimizi kurduk. Bundan dolayı ki e, bu çalışmalara biz çok önem veriyoruz, önemsiyoruz ve e, elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışıyoruz. Hakan Hocam da bize ulaştığı zaman seve seve kabul ettik. Çünkü zaten bunu bizim yapmamız mümkün değil. Böyle akademik çalışmaları bizim yapmamız mümkün değil. Bu akademik çalışmalar gelecek için de çok önemli. Kayıt altına alınıyor. Büyüklerimizin söyledikleri, onların yaptıkları çok kıymetli çünkü. E, biz bunları nasıl aktaracağız gelecek kuşaklara? Ancak bu çalışmalarla. Hocam çok güzel izah etti yaptığı çalışmayı. Gönülden destekliyoruz ve bundan sonraki de yapılacak bütün çalışmalarda olduğumuzu, yani dernek olarak katkı sunacağımızı da belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam, Mustafa Ay öğretmenim, siz de Mudanya'nın çok kıymetli hafızalarından e, ve kültür seviyesi gerçekten etkileyici olan bir öğretmenimizsiniz. Bu çalışma içerisinde yer alıyorsunuz. Siz ne söylemek istersiniz?
Ben önce övgüleriniz için size teşekkür edeyim.
Yalnız e, samimi olarak gerçeklerimi gerçekleri söylediğimi ifade etmek isterim.
Ee, sağ olun, sağ olun. Ee, değerli arkadaşımıza da bir kere daha hoş geldiniz diyorum. Ee, biraz önce Zehra Nur kardeşimin belirttiği gibi bu tür çalışmaları ben de çok önemsiyorum. Çünkü e, bizim toplumsal hafızamız genelde sözele dayandığı için zaman içinde unutuluyor ve yitiliyor. Böyle olunca da yitirdiğimiz şeyleri tekrar kazanma olanağını her zaman bulamıyoruz. İşte bu tür çalışmalar e, kalıcı olacaktır. E, bizden sonraki gelen kuşaklar da Bunları mutlaka okuduklarında, ilgilendiklerinde hem büyükleri hem de atalarıyla ilgili hem de kültürleriyle, yaşam biçimleri, sosyal, kültürel, ekonomik yaşantılarıyla ilgili bilgiler edinecekler. Bu anlamda çok önemsiyorum. Eğer ben de bir katkıda bulunur, bulunabilirsem kendimi çok mutlu edeceğim ve şimdiden çalışmalara başarılar diliyorum.
Evet, biz de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Aynı zamanda geçtiğimiz etkinliğinizde Sayın Başkanım bir Girit Kültür Evi isteğiniz dile getirilmişti.
Evet, o, o zaten olmazsa Mudanya'da bir eksik olacak. Yani Mudanya eksik kalıyor.
Bu,
Bu konuda Mudanya gerçekten eksik.
bu Girit Kültür Evi talebinizle ilgili e, tabii basında da yer aldı, e, videonuz yer aldı. Size bir geri dönüş oldu mu?
Hayır.
Olmadı.
Ya zaten ben daha önce bu tür e, yani bu konuyu Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne de Mudanya Belediye Başkanımıza da söyledim. E, böyle bir projemiz var diye. Ama nedense e, önemsenmedi mi diyeyim ya da e, yapılma imkanı mı yok diyeyim bilmiyorum. Ben onu kabul etmiyorum. Yapılma imkanı yok diye kabul etmiyorum gerçi ama e, bilmiyorum nedense bir şey görmedi, ilgi görmedi. Halbuki Mudanya'nın turizme katkısı açısından, kültürün gelecek kuşaklara aktarılması açısından gerçekten çok önemli. Dün biz hocamla da konuştuk bunu. Bu Mudanya'da bir eksik. Giritler adına. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hani mübadele evi mi desek diyorlar. Ya mübadele evi demeyelim. Neden demeyelim? Çünkü Mudanya'ya gelen mübadiller nerede yaşıyormuş demiyorlar. Ya da mübadele yemeği nerede var demiyorlar. Diyorlar ki Girit evlerini görelim, Girit mahallesine gidelim, Girit yemekleri yiyelim, Girit kültürünü tanıyalım. Böyle de olunca açıkçası ben mübadele evi denmesinin taraftarı değilim. Çünkü Mudanya'da e, tamam mübadeleyle geldik ama yoğunluk Giritliler'de. Kültür Giritlilerin.
Evet, basın mensupları biliyorsunuz güncel olayları takip ettiği gibi arşivi de karıştırmayı çok sever. Biz çok seviyoruz arşivi karıştırmayı. Çünkü insanların vermiş oldukları sözler, vaatler veya yapmış oldukları geleceğe dair de bazı makamlarda insanları bağlayıcı kılabiliyor. Ve geçtiğimiz gün ben e, seçim kitapçıklarını iki bin on dört iki bin on dokuz e, seçim kitapçıklarını tüm adayların karıştırırken Sayın Belediye Başkanımızın kitapçığında Girit Akademi'yi kuracağız diye bir vaadini e, okudum. Bunu da videoya tabii sayfa olarak ekleyeceğim. E, var mı yok mu e, sevgili izleyicilerimiz de görsün. Ama o günden bugüne Girit Akademi ya da Girit Evi ile ilgili bir şey olmadı. E, ben e, Mustafa öğretmenime bu konudaki düşüncelerini sormak istiyorum.
Evet, e, Türkiye çok e, kültürel zenginliklerle dolu bir ülke, bir coğrafya. Ve biraz önce söylediğim gibi bunların çoğu unutulmaya yüz tutuyor bu kültürel değerler. Bunları yaşatmak, gelecek kuşaklara aktarmak gerekiyor. Burada derneklerin işlevi olduğu kadar kurulan derneklerin, çünkü bir sürü dernek var. Yani Anadolu'nun çeşitli kentlerinden, Mudanya özeli için söylüyorum. Gelen yurttaşlarımız, Mudanyalılarımız var, yeni Mudanyalılar. E onlar oradaki kültürlerini de buraya mutlaka taşıyorlar. O buraya bir zenginlik katıyor. Biz öyle görüyoruz. Bir ayrışma değil, aslında bir bütünleşme, bir birleşme, kültürel bir dokunun oluşması anlamında ben öyle görüyorum. Şimdi burada derneklerin dışında veya sivil yapılanmaların dışında yerel yönetimlerin de bu tür çalışmalara katkıda bulunması lazım. Bu katkı senenin belli günlerinde bir toplantı, etkinlik yapıp veya mübadele günü sahile inip işte karanfiller atarak iyi güzel ama bunun çok ötesinde e, bilimsel ve kültürel çalışmaların yapılmasına yardımcı olacak bir çabayı görmek istiyorum Mudanya'da. Böyle bir çaba yok. Biraz önce Zehra Nur'un da değindiği gibi. E, evet, burada zengin bir kültür var. İnsanlar binalara bakıyorlar. Şöyle bir dolaşıp Mudanya'da şimdi ne yaptılar? Aa, çok güzel Girit Mahallesi'ne gittik. Çok güzel evler var. Başka? Bir tanıtım ofisimiz yok örneğin. Mütareke binasının orada, o çevrede en azından yakın bir yerde bir tanıtım ofisi nedir bu? Hem e, mahallenin hem de Mudanya'nın dışarıdan gelen e, mütareke ziyareti için gelen bir sürü konuğumuz var. O insanları alacak gruplar halinde, örneğin ben öyle düşünüyorum. Getirecek, burada gezdirecek hem fiziki yapıyla ilgili, hem sosyal, kültürel yaşam, hem de tarihsel süreçle ilgili onları aydınlatacak hiçbir burada çalışma yok. Mudanya'nın girişinde de yok, iskelede.
Vardı ama metruk vaziyette duruyor.
Ee, evet, ben daha önce değinmiştim ona hatırlarsanız.
Evet.
Ee, yani bu şekilde de yaşatamayız ki biz bu değerleri. Çünkü unutuluyor dediğim gibi. Yani ben şu anda ailem kadar her şeye vakıf değilim. Çok eksikler var, anlatılmayanlar var. Ee, belki de hmm, bizden sıkıntı çekmeyelim diye söylenmeyen şeyler de var. O zaman çekinildi. İnsanlar çekindi, korktular. Ama şimdi benim bildiklerimi kendi ailem, kendi çocuklarım Bilmiyorlar. Niye bilmiyorlar? Çünkü ben Giritli anne babanın çocuğuyum. Ama benim çocuklarım köken olarak tabii öyle bir sorunumuz yok ama eşim benim Giritli değil. E şimdi hem anne kültürü hem baba kültürünü ediniyorlar ama bu arada bana sordukları zaman baba biz kimiz bu anlamda? Hem onlara işte bu eski Girit yaşantısı, hem büyüklerimiz, atalarımız, onların yaptıkları, buraya mübadeleyle gelişleri, mübadeleden sonra buradaki yaşantıları ve bugüne geliş anlamında çocuklarımızı aydınlatmak, onlara yol gösterici olmak istiyoruz. Ama başta da söylediğim gibi yerel yönetimler bu konuda mutlaka yardımcı olmalı bu tür çalışmalara, desteklemeli ve bunun Mudanya'ya da, Mudanya ekonomisine de, Mudanya turizmine de büyük katkıda bulunacağını ben de inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ben mesela neden istiyorum bu Girit Kültür Evi'ni? Şimdi çok basit bir örnek. Şimdi kahvelerimizi biz ne yapıyoruz? Makinalarda yapıyoruz, değil mi? Gençlerimiz bizim, yani benim anneannem nasıl kahve yapıyordu? O kahveyi nerede çekiyordu? O kahveyi nerede öğütüyordu? Nasıl bir araç kullanıyordu bunu bilmiyor. Tamam, benim evimde var belki, benim oğluma ben bunu anlatabilirim ama herkesin böyle bir imkanı yok. Ya işte biz bu bizim büyüklerimizin kullandığı araçları, gereçleri, yaşadıkları ortamı, o gelecek kuşaklara ancak biz böyle bir kültür evi olarak olursa aktarabiliriz. Biz bunu göstermek istiyoruz. Yani bu bir kültür. İstanbul'dan gelen bir genç de bilmiyordur. Yani bizim derdimiz gençlerle zaten. Yani onlar öğrensin. E, ne yapmışlar? Biz hasbelkader öğrendik. Çünkü e, evimizde kullanılıyordu. Bizim zamanımızda makine kahvesi yoktu. Oturuyorduk çocukken kahveyi çekiyorduk. Ya da başka bir alet ya da başka bir tencere. Şimdi airfryer'lerde kızartıyorlar ama bizim büyüklerimiz bakır tencerelerdeydi. Bakır tencereden haberi var mı mesela? Gibi örnekler. Yani bunları biz gösterebilmek, bu kültürü aktarabilmek için gerçekten bir de yani kendi kültürümüzü aktarabilmek için çok önemsiyoruz bu konuyu. Ve bunu Giritliler gerçekten istiyor. Yani bir araştırma yapsalar Giritler için de herkes olumlu cevap verir olsun diye. Ve evlerinde sakladıkları eşyalar var. Diyorlar ki eğer müze yapılırsa oraya vereceğiz.
Gerçekten yani çok kıymetli eşyalar var. Yani mesela Girit'ten gelen el yazması Kur'anlarını saklıyorlar. Babaannelerinin, ninelerinin ya da tablolarını saklıyorlar. Yani bunları bizim gelecek kuşaklara göstermemiz lazım, aktarmamız lazım.
Biz de diliyoruz ki Mudanya'nın kültürü ve turizmi açısından en kısa sürede ilgi görür ve gerçekleşir.
İnşallah biz de öyle diliyoruz. Bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Şu an yani akademik anlamda şunu ben ilave edebilirim. Yani UNESCO'nun örneğin mesela kültürel varlıkların korunmasıyla ilgili bir takım çalışmaları var. Bursa'da biliyorsunuz bu anlamda e, kültürel e, mirasa dahil e, UNESCO listesinde Kapalı Çarşı ve çevresindeki e, camiler. E, bu anlamda kültürel varlıkların korunması için önemli kriterlerden biri de bunları sembolize edecek bir takım varlıkların olması. Yani bunların içerisinde mesela müzeler olabilir, yerel restoranlar, lokantalar olabilir. Örneğin Mudanya'ya gelen, dışarıdan gelen yerli veya yabancı bir turist buradaki yemek kültürünü deneyimlemek ister. Dolayısıyla yerel restoranlar o anlamda önemlidir. Yine buranın, yani geldiği yerin kültürünü görebilmek için bir müze, bir kültür evi ziyaret etmek isteyebilir. Bu anlamda da kültürel zenginliği yansıtan bu tür varlıklar o yer için, yani ilçe için, il için oldukça önemlidir. Bu varlıkların desteklenmesi, çoğaltılması, yani ben buraya Mudanya'ya geldiğimde diğer ilçelerden veya ilden ayrıştıran eğer yemekse, ki burada bu zenginliği oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Özellikle e, Girit mübadilleri e, sayesinde. Burada mesela bir Giritli mahallesi var. Bu mahalle bir Mudanya'da var, bir de Bodrum'da var. Dolayısıyla bu zenginliğin, bu kültürel zenginliğin korunarak ileriki kuşaklara aktarılması ancak bu tür varlıklarla, yani kültür evleri, müzeler, yerel restoranlarla olabilir. Yani ben sabah kalktığımda bir Girit kahvaltısı istiyorsam eğer, Mudanya'da bununla ilgili en azından üç tane, beş tane restoran veya bir işletme bulabilmeliyim. Veya Girit'le ilgili yemekler, ki otlu yemekler ağırlıklı biliyorsunuz Girit mutfağında, onları da bulabileceğim Mudanya'da, ki bu kültür var Mudanya'da ve yaşıyor, yaşamaya devam ediyor. Bunu biz ileriki kuşaklara aktarabilmemiz için de bu tür işletmelerin mesela yaygınlaşması, desteklenmesi bu anlamda önemlidir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.